Herkese merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün hamur yoğurmadan, hamur açmadan kolaylıkla da gözleme yapılabilir. Bunu, bu tarifi sizlere vermek istiyorum ve hemen tarifime geçiyorum. Bir su bardağı süt yoğurma kabıma alıyorum. Bir tane yumurta ve bir çay kaşığı tuz ilave ediyorum. Sizler miktarı artırabilirsiniz arkadaşlar. iki su bardağı süt, iki tane yumurta kullanıp tabii ki arttırabilirsiniz. İyice karıştırıyorum ve bir su bardağı un ilave ediyorum. Yine çok güzel bir şekilde karıştıralım. Bir tutam şey, dereotu ince ince doğruyorum. Elinizde var ise dereotu, yoksa maydanoz da çok güzel oluyor. Şöyle dereotunu doğradıktan sonra evet arkadaşlar, şöyle bakın, akışkan bir hamur olması gerekiyor. Tavamıza bir yemek kaşığı kadar sıvı yağ alalım. Her tarafına gelecek şekilde güzelce tavayı yağlayalım. Karışımımızdan ilave edelim ve çabuk her tarafına şöyle yarım kepçe daha ilave edeceğim. Çabuk çabuk her tarafına gelecek, yayılacak şekilde yayalım. Evet, bakın arkadaşlar, üzeri kurudu. Şimdi çeviriyorum. Ocağımız orta ateşte olsun. Şöyle tekrar yağ gezdiriyorum. Şimdi şöyle kaşar peyniri rendelisi ilave ediyorum. Üzerine kapatıyorum.
Dediğim gibi arkadaşlar, hamur yoğurmadan, hamur açmadan da rahatlıkla evde pratik kahvaltıya gözleme yapabilirsiniz. Çok da nefis oluyor. Denemenizi tavsiye ederim. Şimdi gözlememi tavamdan aldım. İkincisini hemencecik tavama ilave ediyorum. Diğer gözlememi peynirli yapmak istiyorum arkadaşlar. Şöyle diler lor peyniri kullanın, dilerseniz de beyaz peynir kullanın. Her ikisi de çok lezzetli olur. Diğer gözlemem de nefis bir şekilde pişti arkadaşlar. Şimdi servise alıyorum. Evet, kahvaltılıklarım servise hazır. Şöyle kesip sizlerle de paylaşmak istiyorum arkadaşlar. Gerçekten nefis oldu. Denemenizi tavsiye ederim. Kolay, pratik, kaşarlı, peynirli, nefis bir tarif oldu. Hoşça kalın, takipte kalın, takipte kalın. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum.